Bu soruyu sorayım diyorum. Hoş bir şey çünkü. Ömer Meyveci sormuşlar.
Neyi?
İstersen, istersen cevap verirsin. Diyorlar ki iki ay sonra kızımız dünyaya gelecek.
Ha ha maşallah.
Sen de kız babasısın.
Evet.
İlber Hoca'dan rica etsek birkaç tane güzel ve kulağa hoş gelen Osmanlıca kız ismi söyleyebilir.
Hı hı. E tabi Devlet Şah.
Hı.
Devlet Şah ne güzel bir isim.
Evet. Bir iki tane diyor. Bir tane daha söyle bak.
Ha bir tane daha söyleyelim tabii.
Hı.
E, dilresan, gönül bağlayan. Eğer ana baba arasında bir çekişme varsa ve böyle bu tatlıya bağlanıyorsa dilresan, gönül bağlayan bir şey.
Ulaştıran.
Evet.
Biraz cariye gibi oldu ama.
E ama gönül bağlayan daha çok cariyeden çok ana babayı bağlayan bir isim oluyor.
Hayır. Ah, kelime olarak diyorum. Ahenk olarak.
Ha şeyi sevmiyorlar, Farsça isimleri sevmiyorlar
Harem ismi.
Gülçiçek.
tabii.
Devlet. Peki sen niye Tuna koydun kızına?
Tuna Nehri'nden dolayı ben şey e, Hürrem de olabilirdi, Devlet de olabilirdi. Tuna Nehir'den dolayı. Ama yani genellikle <laughs> Tuna Nehri'nden su mu içtin dedi annem mesela. <laughs> Gönül şey, nehir atları pek konmayabilir.
Devleşak güzel ama. Yıldırım.
Devlet Şah
Devlet Şah güzel.
Yıldırım'ın eşi değil mi hocam?
güzeldir kız için. Evet.
Yıldırım'ın.
Bana Tuna ismi takmayı düşünüyormuş.
Efendim dil sorusu.
Ne ne ne? Ne dedin?
Annem, ha, tekrar döndüm ben.
Anne.
Döndünüz mü?
Annem de bana Tuna ismi takmayı düşünüyormuş.
E çünkü oralısınız tabii.
Ama babam babam karşı e, yurt dışında tuna malum balık ya.
Ne demiş? Halbuki Tuna ona yakışır.
Çok dalga geçerim diye.
Ha, ton, tuna fiş tabii doğru.
E, pırasa da koyabilirlerdi.
Hemen onu. Efendim?
Pırasa da koyabilirlerdi.
<laughs> Olacak.
O taraftan.
E babası değil o taraftan, annesi o taraftan yani.
Evet.
Ee,
Ee,
Yani şimdi bu kızın adı da pırasa olur mu? Şuna bak.
bir dakika.
<laughs>
İskenderiye olmaz mıydı?
Ha?
İskenderiye. İskender'in müennesi.
İskenderiye değil, Aleksandra.
Ay, İskender'in müennesi o taraftan.
Hı. Aleksandria. Vallahi Arabistan'da bir takım züppe kadınlar bilhassa Mısır'da I am going to Alex diyor. Ne Alex sizin boyfriendiniz mi diyorsun? <laughs> Aleksandria'nın kısaltılmışı. Hafta sonları Alex'e gidiyormuş kız, iyi mi?
Ha ha.
İyi.
Adını kısaltmışlar. Amerikan adeti kırk bin yıllık Alexandria olmuş Alex. Ne o boyfriendine mi gidiyorsun diyoruz.
Hmm.
Meğer İskenderiye gidiyormuş.